Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Aslan Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili arkadaşlar, şu şekilde göstermek istiyorum. Hmm. Yeni bir yolculuğun başlıyor, onu söyleyeyim sana. Sıkıntılardan sonra ferahlamaya çıkan güzel bir yolculuğun başlıyor. Hatta çok yakın zamanda bu yolculuk olacak diyebilirim. Bir yerden bir şehirden bir şehire, bir evden bir eve, bilmiyorum bir aşktan bir aşka. Yani böyle bir yolculuk var. Hayatınızda yeni bir gündem, yeni bir yolculuk var. Evet, burada sırtını bir dağa dayamışsın. Ama şöyle söyleyeyim, sırtını ve üstte bir kuş duruyor. Sırtını bir dağa dayamak için bir haber bekliyorsun. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Kendinden daha sağlam duvarı bulan kimse olmamıştır bugüne kadar. Sen birine evet sırtını dayamak istiyorsun ama e, acaba verilen bir sözü mü yerine getirmek getirilmesini istiyorsun bilemiyorum. Bir haber bekliyorsun ama ben yine de tekrarlıyorum lafımı. Kendinden daha sağlam bir duvar bulamazsın. Kendi ayaklarının üstünde durmalısın. Her söylenene kanmamalısın. Daha sonra içinde ruhunda boşluklar olabilir. Bunu söyleyebilirim. Yani kendi kanatlarınla uçmalısın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Evet e, sevgili arkadaşlarım, şöyle e, bir ağacın yanında gördüm seni. Ağaç yeni başlangıçlardır. Bir iş hayatında mı değişim var? Bir aşk hayatında mı yeni başlangıcım var? Yeni bir başlangıç olacak. Yalnız aynı zamanda seni ağacın yanında gördüğüm zaman eski bir ilişkinin de yeni başlangıcı olabilir. Bunu söyleyebilirim. Ağaç dallanıp budaklanıyor. Evlilikle ilgili, aileyle ilgili yeni başlangıçlar olabilir. Ve bir kişiye arkanı dönmüşsün. Sanki bu insanın yanında kendini değersiz hissetmişsin. Öyle bir dönmüşsün ki öfke, kızgınlık, anladın mı? Yani e, onun yanında sanki senin ona yaptığın fedakarlıkları görememişsin. Onun için arkanı dönmüşsün. Bakın, bunu ille aşk olarak nitelemeyelim. İştir. Anladınız mı? O kadar fedakarlık yaparsın ki ama karşı taraflardan onu göremezsin. Dönersin öfkeyle, ne haliniz varsa görün dersin. Yani bir geri çekilirsin. Anladın mı? Yani e, herkes için bir şekilde fedakarlık yapıyorsun ama artık belki kendini ön plana çıkaracağın bir olayın olacak. Bu da olabilir ama sen bunu her defasında unutuyorsun bak. Yani bir Allah razı olsun demeyen insanlar için bile hala uğraşıyorsun. Belki şirketin için uğraşıyorsun, belki işin için, belki hanen için, belki ailen için, belki arkadaşların. Ama burada bir teşekkür etmeyi bile bilmeyen insanlar için kendini paralamışsın. Evet, nihayet arkanı dönmüşsün. Demek ki bazı gerçekleri görmüşsün. Bunu söyleyebilirim. Evet, bir yolun başındasın. Bir kişiyle ilgili de bir karar vereceksin. Bir kararın var. Yani burada e, bu insan senin hayatında var mı yok mu?
Yani benim ona hissettiğimi o da bana hissediyor mu? Gerçekten ben bu insanla bir yola çıkabilir miyim? Çünkü bu üstte kalp gördüğüm için bu bir aşkla ilgili, bir sevgiyle ilgili. Yani ben bunu seçersem e, acaba şu anki hayatımdan daha kötü bir hayata mı giderim? Yani burada bir karar aşamasındasın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun, en iyi kararını verirsin diyeyim. Evet, bir arkadaşla bir araya geliyorsun. Bir arkadaş grup. Yalnız sadece bir arkadaş değil, böyle birkaç arkadaş. Böyle e, mutlu olacağım bir şey. Böyle bilmiyorum, seni böyle gülen yüzlerle karşılıyorlar. Bir ortama giriyorsun. Bir de güzel, çok güzel seni <clears throat> pardon mutlu edecek bir haberin gelecek. Kocaman bir kuş var, bir haberin var. Gerçekten e, bu haber seni çok çok mutlu edecek diyebilirim. Evet, bir boşluk, temiz bir alan. Sıkıntılardan ferahlamaya inşallah maddiyat olarak bir rahatlama olacak. Yani burada daha önce yaptığım bir iş değişimi mi, bir maddiyatın yükselmesi mi bilmiyorum ama burada bir de bir araba ile ilgili bir gündeminiz olacak gibi. Bir araba bilmiyorum almadır, satmadır, kiralamadır ya da e, şoförsündür. Bir araba ile ilgili böyle bir gündem olacak ama kazanç adına bir gündem olacak. Yani kazanma adına kazanacaksınız. Alsanız da satsanız da çalışsanız da bir araba ile ilgili gündemde kazanacaksınız. Ya belki de dersin abla işte benim arabamın küçük bir arızası var. Belki sen büyük bekliyordun. Çok küçük bir e, ücretle bunu halledeceksin. Yani bu da bir mutluluk, bu da bir kazançtır. Bir araba ile ilgili bir gündem olacak. Özellikle bunu söyleyeyim. Evet, e, kendini geri çektiğin bazı olaylar var. Karışmak da istemiyorsun. Böyle kardeş, kalabalık, akraba, sanki böyle bir gündemden kendini geri çekiyorsun. Ama e, biraz evet bencil davranmaya başlamışsın. Bence de iyi yapmışsın. Yani fedakarlıklar nereye kadardır ki? E, ama yine de senin e, küs olduğun birisi senin kapını çalacak bak. Küs olduğun bir kişiden bir haber var. Bir kapın çalınacak, artık bilmiyorum. Özür mü diler yoksa kendisinin haklı olduğunu mu iddia eder bilemiyorum. Ama e, kapın çalınacak ve bir e, haber geliyor. İnce bir yoldan bir haber geliyor. İnce olduğu zaman tez zamanda gelecek olan bir haberdir. Yalnız bu haber senin sınavın olacak. Onu söyleyeyim. Yani heyecanlanıp hemen o habere balıklama atlama, bir düşün derim. Çünkü e, zorlu bir dönemden geçmişsin. E, bu haber senin hayrına mı değil mi? İyice düşünmen gerekiyor. Sadece bu konuda uyarı verebilirim. Evet, şimdi Tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle gösterebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım. Bakın e, tam şurada yarım bir ay duruyor. Yarım ay ama böyle e, aşağı doğru indiği için yarım kalmış bir işiniz tamamlanacak. Bir yarım kalmış işiniz tamamlanacak. Öncelikle onu söyleyeyim. E, bilmiyorum, bir başvurunuz mu yarım kaldı, bir aşkınız mı yarım kaldı? Yarım kalmış bir iş tamamlanacak. Öncelikle e, bunu söyleyebilirim ve burada bir yüzük çıkmış arkadaşlar. Bir nişan, bir düğün, böyle e, bir evlilikle ilgili bir gündem olabilir. Böyle bir tanıştırılma olabilir, bilmiyorum, ya da hali hazırda bir ilişkiniz vardır, artık evlenmemizin zamanı geldi gibi bir konu gündeme gelebilir. Çünkü yüzüğü çok belirgin görüyorum. Yani bu boşanma falan değil, bu hani böyle bir evlilikle ilgili olarak. Evet, şöyle söyleyeyim. Bakın burada iki tane yastık var ve yastığın hemen yanı, bir elinde bir yastık diyeyim ve birinde de oturmuşsun diyeyim. Bir rahatlama dönemin olacak senin. Artık oh be diyeceksin. Bir şeyleri halletmişsin, böyle e, bazı şeyleri bir araya getirmişsin. Yani bir artık evet zorlu zaman dilimi bitti, bir oh diyeceksin. Bir e, böyle döneme giriyorsun ve e, bugünlerde bir kişiyi arayacaksın. Yalnız şöyle söyleyeyim. Arada bir duvar var. Bu aradığın insan engelli misin, engelledin mi, engeli mi açacak bilmiyorum ama bir duvarı kaldıracaksınız ortadan. Bir konuşma, bir görüşme olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun ve karıncalar bereket, parayı temsil eder. Yakın zamanda böyle peş peşe gelecek olan paralar var. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.